Herkese merhaba arkadaşlar. Hapisten kaçmak diye bir oyun buldum arkadaşlar ve bunu oynayacağız arkadaşlar bugün. Şimdi TR Türküz oynayacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Reklamlar geldi. En sevdiğim reklamlar işte arkadaşlar. Kalk geber anasını satayım, geber. İsterseniz böyle oyunlar da oynayabiliriz arkadaşlar. Ama tabii ki de siz isterseniz. Her neyse arkadaşlar. Gide bastım yanlışlıkla. Aa, ne güzel yerlere girdin. Heh, git.
Oh yeah.
Oralara geçelim arkadaşlar. Şimdi biz buradayız arkadaşlar ve buradan aşağı inmemiz lazım. Pasta verdiler bize ve pastanın içinden ne çıktı? Tabii ki de pastanın içinden matkap çıktı arkadaşlar. Matkapla aşağı döneceğiz. Hepinizin ağzına vuracağız. Bak şimdi arkadaşlar iyi izleyin, iyi izleyin. Bakın. Onu satayım. Şimdi arkadaşlar burada apakrito, bu ne lan bilmiyorum bunu ama bunu kullanacağız arkadaşlar. En güzel silah budur arkadaşlar. Sadece mavi kaydı. Her neyse hiçbir şey alamadım. Oo, şeffaf oldu. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Anladın mı? Çok aşağı indik. Yok abi, bu olmadı. Evet arkadaşlar, yeniden deneyeceğiz. Levye ile gideceğiz. Levye ile hepinizin kafanı vurun. Ben sizin bozmasın. He, selamünaleyküm. Kaç arkadaşlar, Allah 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 Allah, sıkıyorlar. Abi. Aman neyse. Kaç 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 kaç. Oha, benim adama vur lan kafasına. Vursana geri zekalı, adamın silahını alır. Şimdi ne yapacağız? Aklıma fikir geldi. Ne bilmiyorum ama geldi. Hazırlanma. Hazırlanma. Şimdi. Oy. Aklını görüyor musun? Biz neyiz? Terminatörüz arkadaşlar herhalde. Biz malın tekiyiz. Ana altına yaptı. Ana altına kaçırdım. Bilerek yapmadım. Oha. Bu herhalde hayal anası dedim. Bu ne? Alo. Kazandık mı? Tamam arkadaşlar, şimdi başka şeylerle yapmaya çalışacağım. Roket akarla en sevdiğim şey roket akarı. Oy. Teknoloji o zaman gemi giymiş arkadaşlar. Vur anasını satayım.
Tamam arkadaşlar, bunu asla görmediniz. Biz asla böyle bir şey yapmadık arkadaşlar. Asla bakın. Bak asla. Bunu diyenin ağzına vururum. Benim sinirimi bozmasınlar. Şimdi arkadaşlar dosya diyeceğiz tabii ki de dosya. Ya şimdi arkadaşlar buna tırnak törpüleyeceğiz. Hapisten kaçış, pencereden kaçış. Tabii ki de hapisten kaçış. Her zaman hapisten kaçarım. Kırt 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 kırt. Kırt kırt. Bunu beklemek can sıkıntı anamız. Vur lan götüne bir tane. Sok. Aa, dokunmayı unuttuk arkadaşlar. Ama çok güzel vurmadı mı? Aha, aldım. Kafana sıkarım bak. Oraya dokunacakmışız. Yine unuttum arkadaşlar. Özür dilerim gerçekten. Ama ben bu reklamların ağzına vurmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın ben ama bu reklamları oynamadan da duramıyorum. Dırrrr. Dırrrr. Şimdi dırrrr. Arkadaşlar sakın bu oyunları yüklemeyin. Bu oyunlar yasaktır. Yani yasak değildir ama bence zararlıdır. Hadi onun. Allah'ım. Oha, kimi çarptım? Çarpın lan şişko. Gelin ikinizin ağzına dört dört yapayım. Gelin gelin. Aa, kaçtım. Şunu al şunu. El bombası, kemeri, sandalye. Tabii ki de el bombası. Gebereceğiz oğlum biz. Gebermek için doğmuşuz. Arkadaşlar ben bu oyunun ağzını kırayım arkadaşlar. Hatta bakın bu oyunu böyle direkt siliyorum arkadaşlar. Biz sakın bu videoyu çekmedik arkadaşlar. Siz öyle düşünün, tamam mı? Bu arada dünyanın en güzel hemen şöyle kanalına geldik. 11 aboneli. Oha, yok artık, Enes Batur'da geçmezsin mi abi? Her neyse arkadaşlar, bakın bakın bu olmaz abicim, YouTube'u bırakıyorum lan.
Herkes
Aa, ben like atmamışım kendi videolarıma. Kendi videolarıma like attığım için arkadaşlar çok güzelim. Arkadaşlar Skorer'ı bir daha çekmeyeceğim. Bunu da sormayın.
Yapıyoruz arkadaşlar. O zaman bakalım pembe nasıl oynayacağız.
Biraz bot olabilirim ya da mal olabilirim. Evet, çünkü ben malım. Ne yapalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizin için bir Among Us oynayacağım. Şansım yerine gelmiştir belki, ne bileyim. Birinci olursam çok güzel olur. Birinci olmazsam da Among Us'ı sileceğim. Ama birinci olmamakla bir alakası yok. Her neyse arkadaşlar, şimdi bakın buraya basıyorsunuz. Oradan beni bakın arkadaşlar, şimdi efsane bir şey yapacağım size.
Beni imp yap. Beni imp yap. Beni impostor. İmpostor yap. İmp imp imp. İmpostor. Puh, ananı satayım senin oyun gibi. Senin oyunu var ya, bak arkadaşlar bakın. Bundan sonra benim dediklerimi yapmayan böyle olacak. Bakın arkadaşlar böyle. Ama onu silemem arkadaşlar, sonra oynarım. Korkusu başı bela. O zaman arkadaşlar sizinle birlikte War Games oynayacağız. War Games'te oynamayı unutmayın. Güzel oyun arkadaşlar. Size ilk defa göstereceğim bu videoyu. War Games nasıl bir oyun? Hemen göstereyim. Valorant gibi. Aynısı hatta ama mobili. Arkadaşlar Valorant mobil yapmışlar adamlar. Sizin kadar tu anasını satayım ben böyle işin ya. Arkadaşlar burada arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar işte sonra bakın.
Ready to heal and protect.
Ben bunu kullanacağım arkadaşlar. Bakın şimdi neler öldüreceğim. Hepsini çat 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 yapacağım. Bu arada arkadaşlar video 10 dakika olsun diye uzun tutuyorum. Normalde 5 dakikada yaparım. Bu arada arkadaşlar like atmadan önce hemen like atın.
Match starting in 5 seconds.
Tam da öldürecektir ha. Neyse arkadaşlar bakın buradan karakterlerinizi seçebiliyorsunuz. Tabii ki de benim seçtiğim bu. Adamlar mal gibi seçemiyor. Mallar çünkü özürlülerin teki. Özürlüler herhalde kendileri arkadaşlar.
Good thing I woke up in combat mode.
This should be fun.
No worries, the cavalry's here.
I'm here, I'm there, I am everywhere.
The time has come to test our mettle.
Hepsini teker teker öldüreceğim. Bu arada arkadaşlar Türkiye'nin Kurban Bayramı mübarek olsun demeden
Fight!
You can count on me.
Burada adam gelecek diye biz düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi şuradan gelir. Nereye geçiriyorlar şu anda? C'ye geçiriyorlar.
First kill of the match. Zone A captured.
Direkt kazanak mı arkadaşlar oyunu?
You're in the lead. Enemy captured. Zone B. Zone C captured. Zone A is under attack.
Threat eliminated.
Ya roket atarım.
Zone B captured. Enemy captured. Zone A.
Aa, vurmayın.
Zone B is under attack.
Hangi şerefsiz götümü elledi ananın?
Kill confirmed.
Aa.
Zone B is under attack.
You can't hide from me.
Fire in the hole.
Target neutralized.
Tek hepsini öldürdüm. Gaza geldim.
Restoring health. This will patch you up.
Zone C is under attack. Zone A captured.
You'll be safe here.
Zone C lost.
There's some safe space. Bullseye. This will help.
Enemy captured Zone C.
Hold still.
Yippee-ki-yay. I'm out of here. Zone B lost.
Too easy.
Zone B captured. Zone B is under attack.
I never miss.
Abi üstten de vurmak şerefsiz. Adam
I hope nothing sneaky.
Zone B is under attack.
Şerefsize bak, görüyor musun arkadaşlar? Yine işimiz var. Adam senin burada ne işin var? Gelsene peşime.
Enemy captured Zone B.
Ha, şimdi evet, ananı. Evet arkadaşlar, maalesef
Protection, check. Missiles, double check.
O sıkıntı var mı? Yok tabii ki.
Zone A is under attack. Zone A lost. Enemy captured Zone A.
I feel alive. Threat eliminated. Kill confirmed.
Zone B captured.
I'll protect you. Target neutralized.
Restoring health.
Fire in the hole.
Resuming mission.
All systems online.
Victory!
Yes be arkadaşlar. İşte böyle bir oyun, daha fazla böyle video istiyorsanız.